Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Ormanda doksan dokuz Gece oyununda yine bir güncelleme eventine katılacağız. Klasik her güncelleme yapılan güncelleme eventine yeniden katılıyoruz. Zaten admin eventleri biliyorsunuz. Bu admin eventlerine bir sürü bir sürü elmas dağıtıyor ve bugün bu videoda bunu inceleyeceğiz. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan iki dakikanızı ayırıp like kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir like butonuna bastıysanız artık başlayabiliriz. Şimdi şu anda admin herhangi bir şey yazmadı. Yeni başladık zaten evente. Yavaş yavaş bedava şeyler dağıtacaklardır. Ama mesela bak bedava bir şey vermişler bu arada. Ne bu? dört tane wildfire vermişler gördüğünüz gibi. Bunlar bildiğiniz üzere attığınız mobları yakıyor. Hatta şöyle bir atalım mesela. Görün bakın direkt tavşanımız pişmiş, tavşana dönüştü. Şöyle yeniden update özel kozmetikleri de koyduk. Bu arada bu kozmetiklerden masa olanı koyarsanız burada görün bakın bir sürü kek var. Yani yemek yapmanıza gerek kalmaz. Şu anda yavaş yavaş eşya dağıtacaklar zaten biliyorsunuz admin eventlerini. Aha burada bak. Aa bu ne? Bu yeni yaratık mı? Bak yeni yaratık var galiba burada. Bu ne? Aa yeni yaratık. Galiba bu yeni yaratık. Bu niye böyle? Bir dakika. Aa kayboldu. Yeni yaratığı gördük az önce. Yeni yaratık geldi. Bak yeni yaratığı gördük. Abi ilk defa görüyorum yeni yaratığı. Vay be. Yeni yaratığı da ilk defa görmüş olduk. Şöyle şu anda normal bir şekilde oynamaya devam edeceğim. Çünkü oynayanların neredeyse yarısı oyuna girememiş. Şu anda onları bekliyoruz. O sırada abi etrafta loot vesaire yapalım klasik. Normal oyunmuş gibi oynayabiliriz. Şu anda zaten bildiğiniz üzere tek atan balta vesaire verildi mi oyunu bildiğin yok edeceğiz. Evet burada şu anda event başladı galiba. Yani bayağıdır bekliyoruz. Çünkü teleporterlar ikide bir bozulup duruyor ve, ve oyunun yapımcıları bile oyuna giremiyordu. Ama şu anda görün bakın birkaç bir şey olmaya başladı. Örneğin mesela buraya teleporter getirdiler ama artık bize bedava elmas versinler. Ben sıkıldım abi. yirmi otuz dakikadır sadece bekliyoruz. Roblox çöktüğü için maalesef böyle oluyor. Evet burada eventin sonunda spawn edeceklerini söylediler elmasları. Ve şu anda iki üç tane sandık spawn ettiler. Buradan ne çıkıyor abi? Lazer kılıç çıkıyor. Bu arada galiba oyuna yeni eklenen yaratığı da eklemişler. Yani zaten onu görmüştük. Bakalım bir daha görebilecek miyiz? Aha Ray Gun da bulduk abi, güzel. Biraz etrafı gezmeye çıkacağım. Belki oyuna yeni eklenen yaratığı görürüz. Evet burada bir tane daha uzaylı sandığı vermişler ve admin şöyle bir şey diyor. Geçen admin eventinde bir tane boss spawn etmişler ve o boss herkes yedi saniyede kesmiş. Ve bu sefer daha güçlü gelecekmiş ve bu boss ne oluyor söyleyeyim mi size? Şu saldırganlar var ya abi, onların boss'u varmış. Ve galiba sadece admin eventine özelmiş ve bu videoda onu da keseceğiz umarım. Şu anda admin biraz vakit geçmesini bekliyor ki herkes oyuna girebilsin. Çünkü bildiğiniz üzere Roblox'ta büyük oyunlara aynı anda güncelleme geldiği zaman böyle Roblox çökebiliyor. O yüzden şu anda beklemedeyiz. Bir yirmi otuz dakikadır bekliyoruz. Evet bak şu anda mesela oyunda ilk kez gördüğüm bir eşyayı verdiler. Gördüğünüz gibi normalde oyunda crossbow var ama benim bildiğim oyunda alevli crossbow yok. Ve görün bakın şu anda alevli crossbow verdiler. Bunu vurduğunda görün bakın böyle yanıyorlar. Yani çok bir olayı yok. Bu da herhalde sandıklara yeni eklenen eşyalardan biri. Ama bence bayağı iyi çünkü diğerine göre çok daha iyi. Bildiğiniz üzere normal crossbow bayağı kötüydü. Ama yakma özelliğiyle birlikte daha iyi olabilir. Bir de galiba doğru anladıysam bekleme süresi daha az. Yani daha hızlı bir şekilde merminizi doldurabiliyorsunuz. O yüzden çok daha iyi olmuş. Admin birkaç bir şey spawn edeceğim diyordu. Onların üzerine deneyebilirsiniz demişti. Şu anda bir şey spawn olmadı. Bak mesela şurada bir tane kurt var. Gel abi gel gel. Kestim mesela. Abi bir şey mi? Direkt tek atıyor. Bak bu bayağı iyiymiş. Neredeyse direkt tek atıyor. Bu alevli olanı gerçekten bayağı beğendim. Yani normal crossbow hem mermi doldurması vesaire çok uzun sürüyor. Bunda hem alev etkisi var hem de mermi doldurması daha hızlı dediğim gibi. Ete burada bak. Aha bu ne? Bak alevli mamut gelmiş oyuna.
Abi bak bunları yeni görüyorum. Alevli mamut gelmiş oyuna, bakın. Burada bir tane daha eşya var. Kültist kralının topuzu diyor. Yani bildiğiniz üzere böyle bir eşya var zaten ama bu bayağı iyi herhalde. Bu tekme atıyor her şeyi. Bir dakika denemek istiyorum. Şu an base'de bir tane mamut var. Görün bakın, oyuna yeni eklenecek şeylerden biri de bu herhalde. O dur, bana saldırıyor. Bana hayır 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 bana saldırma. Niye bana saldırıyor bu ya? Ben sana saldırmadım ki. Bir anda bana saldırısı geldi. Yanlışlıkla vurdum herhalde. Dur şuna alev falan atayım. Canı çok fazla bu arada. Ölmüyor bu. Canı bayağı fazla. Normal mamuttan daha güçlü herhalde. Ölmüyor. Ama bir şey mi? Bu crossbow gerçekten inanılmaz güçlü. Bir şey değil mi? Harbiden çok iyi. Yani neredeyse silahla aynı sürede merminizi yenileyebiliyorsunuz. Hem yakıyor hem silah kadar vuruyor. Bayağı iyi bu eşya. Dur bakayım şu mamutu keseceğim, bakalım içinden ne çıkacak. Kestik abi yeni alevli lavlı mamutu kestik, ne geldi? Direkt pişmiş et geldi. Oo bak bu özelliği de var mesela. Kestiği şeyler bir de üstüne pişmiş olarak geliyor ama içinden özel bir şey çıkmadı herhalde. Şöyle et vesaire çıktı full. Dur bakayım diğerini de keseceğim. Ama bu kralın sopasını tam olarak deneyemedim. Kurt vesaire bulacağım, gideceğim onları keseceğim. Herhalde kurtlara falan tek atıyor olabilir. Şöyle gelin abi bak mesela bir tane buldum, geldim vurdum. Aa neredeyse tek atıyor. Bir de galiba zehirliyor. Bir dakika denemek istiyorum. Yo zehirlemiyor. O benim zırhımdan kaynaklı. Gördüğünüz gibi neredeyse tek atıyor. Bu da herhalde yeni eklenecek kültist kral boss'undan çıkacak diye düşünüyorum. Bu Infernal Crossbow da büyük ihtimal volkan yerinde çıkacak, sandıklardan çıkacak. Bu mamutlar da büyük ihtimal volkan yerinin yeni mobları. Yani artık volkan yerinde bu kırmızı mamutlar da olacak. Yani mamutlar aslında oyuna geri dönmüş oluyor. Bildiğiniz üzere kış yeri gitmişti. O yüzden mamutları da aslında geri getirmiş oldular. Ve galiba ben doğru biliyorsam haftaya güncellemede volkan yeri geri gidecek ve yeniden kış yeri gelecek. Doğru hatırlıyorsam öyle. Çünkü her iki haftada bir değiştireceğiz demişlerdi. Hemen abi şu mamutu keselim, belki içinden özel bir şey çıkıyordur. Ne çıktı mesela? Aa yine bu mamut. Neydi bu? Mamutun boynuzundan çıktı. Şöyle yakıt falan verdiler. Bunlarla hemen gidelim. Kamp ateşini yakalım. Şöyle kamp ateşini de maxladık. Şu anda beklemeye devam ediyoruz. Ve yeni bir düşman geliyor bu güncellemeye diyor. Zaten düşmanı görmüştük bildiğiniz üzere. Yani videonun başında şansımıza denk geldi. O bildiğiniz üzere güncellemede oyuna yeni eklenecek mob. Yani artık geyik yerine o gelecek diye biliyorum ya da volkan yerine özel de olabilir. Hani mesela kış yerine özel baykuş varsa volkan yerine özel de bu yaratık olacak. Zaten güncelleme inceleme videosunda bunu detaylıca inceleyeceğiz. Evet, bu oyun yapısı şöyle diyor. O yaratıktan nefret edeceksiniz çünkü sizi öldürdüğü zaman herhalde büyük ihtimal çok yüksek bir ses çıkacak ya da bir jumpscare atacak. O yüzden bu yaratığı hiç beğenmeyeceksiniz diyor. Yani bayağı bir korkutucu olabilir diyor. Bakalım zaten göreceğiz nasıl olacağını. Evet, bu oyun yapısı az önce dedi ki büyük kültist boss'u için hazır mısınız dedi. Yani bildiğiniz üzere büyük saldırgan yaratığı için hazır mısınız dedi. Bakalım herhalde birazdan onu spawn edecek ve bakalım onu da inceleyeceğiz. Aslında bu admin eventlerinin asıl iyi yanı güncellemede gelecek çoğu şeyi önceden görebiliyorsunuz. Yani mesela güncellemeye bir saat kala yapıyorlar zaten bunları. Güncelleme gelecek her şeyi buradan öğrenebiliyorsunuz. Hazır olun vesaire diyor. Acaba nasıl bir şey spawn olacak ya? Herhalde mamuttan daha zor olacağını düşünmüyorum. O yüzden kolayca keseriz diye düşünüyorum. Aa, hocam güçlü sandıklar yağıyor diyor. Güçlü sandık ne demek ya? Oyuna yeni bir sandık falan mı geldi? İlk defa görüyorum güçlü sandık. Tamam, bu sandıkmış. Oyunun en iyi sandığıymış. Ne geliyor buradan? Aha, en iyi zırh geldi abi. Güzel, en iyi zırhı da alalım buradan. Bu zaten bizi korur diye düşünüyorum o boss'tan. Şu an bayağı bir kunayı vesaire veriyor. Herhalde bu boss bayağı bir zor. Çünkü üç tane kunayı falan verdiler. Eğer üç tane kunayı ile kesemiyorsak yani bu boss herhalde tahminimce aşırı zor.
Şu anda saldırganlar geliyor da umarım boss bunlar değildir. Yani şu an boss'un bunların olduğunu düşünmüyorum. Birazdan zaten bir iki tane elmas da vereceklermiş. Zaten çoğu oyuncu oyuna girmiştir diye düşünüyorum. Yarım saat oldu çünkü. Hemen şöyle bedava elmas verdiler. Bunları da alalım. beş tane vesaire elmas verdiler. Zaten kalan elmasları ileride dağıtacaklarmış. Çünkü hala oyuna giremeyen insanlar olabilir diye. Şöyle bir iki tane daha spawn ettiler ama bir dakika, bu içeride spawn oldu. Tamam, alabildim. Şu anda beş tane elmas verdiler. Bakalım event sonunda kaç tane elmasımız olacak. Elmas da lazımdı vallahi. İyi oldu elmas verdikleri. Evet bu arada galiba volkan biyomu yani burada varmış. Acaba volkan biyomuna yeni gelen güncellemeyi incelemeye mi gitsek? Bir dakika. Yani bu güncelleme update olduğuna göre herhalde güncellemede gelen şeyler gelmiştir diye düşünüyorum. Şöyle bir gezelim. Bakalım yeni yaratıklar vesaire gelmiş mi? Şöyle baktığımda bak etrafa böyle yeni yerler gelmiş. Bunların üzerine metaller vesaire çıkıyor. Bunlar normalde yoktu. Ama yeni bir bina vesaire şu anda göremedim şu ana kadar. Yine bu ortadaki yerden vesaire var. Aha mamut var. Bak mamutlar mesela burada. Evet bak mamutlar gelmiş mesela buraya. Başka gelen bir şey var mı? Şöyle baktığımda aa özel bir yer gelmiş abi mamutlara. Bakın böyle garip bir yer gelmiş. Burada mamut var herhalde. Sonra yine kilise var. Kiliseyi zaten biliyorduk. Şöyle bir her yeri gezmek istiyorum. Bakalım her yeri bir kolaçan edelim. Her tarafta bu garip bayraklardan vesaire var. Acaba bu yaratık burada mı spawn oluyor ya da şu anda oyunda var mı anlayamadım. Dur bakayım, bu geceyi belki burada geçiririm ki yaratığı görmek istiyorum. Şöyle haritayı bayağı bir kolaçan ettim ama yeni bir şey göremedim. Bir tek yeni eklenen herhalde mamut ve yeni yaratık var. Yani güncelleme biraz küçük bir güncelleme gibi olmuş. Çünkü başka bir şey göremedim şu anda. Ama zaten burada çok detaylı inceleyemiyorum. Yani asıl güncelleme videosunda daha detaylı inceleyeceğiz. Şöyle ben ama yeni yaratığı merak ediyorum. Yeni yaratık neye göre geliyor onu anlayamadım. Şu an mesela gece yaratığın gelip bana vurması lazım ama yaratık gelmiyor. Niye anlamadım. Aha geldi. Hayır, yaratık geldi. Bakın gördüğünüz gibi yeni keçi yaratığı bir anda yukarıdan indi. Ne oluyor bir dakika. Bu ne? Bu ne? Hızlanmaya başladı. Hayır galiba hareket ederseniz hızlanıyor böyle ve ileri doğru atılıyor. Tamam. Özelliğini anladım. Yani bildiğiniz üzere baykuş nasıl hareket etmeyince gidiyorsa bu da eğer hareket etmezseniz görün bakın böyle bir boynuz atıyor. Mesela o boynuz hareketini yaptığında hareket etmezsem ne oluyor? Bir dakika onu deneyeceğim. Hareket etmedim mesela. Yo, her türlü saldırıyor. Tamam, her türlü kaçmanız gerekiyor. Size doğru görün bakın böyle direkt saldırıyor. Bir boynuz atıyor. Ve bu yaratık galiba sadece volkan yerine özel. Bir dakika bakayım normal yerlere gelebiliyor mu? Bence normal yerlere de gelebiliyordur. Bir şey değil mi? Bayağı iyi olmuş burada. Aa vuracak. Hayır. Abi bayağı hızlı bu arada o. İnanılmaz hızlı. Yani ben yani geyikten çok daha iyi bence. Baksana. Ama mesela vuracağı yön tam olarak belli olmuyor. Şu an mesela bug'a girdi. Mesela örneğin şu tarafa gitmesini istiyorsun. Bak şu tarafa gidecek abi. Buraya gittiğiniz zaman sizi kovalamayı bırakıyor. Hayır bırakmıyormuş. Bırakmıyormuş. Tamam bırakmıyormuş. Ama gör bakın böyle bir hani İspanyol'da şey vardır ya abi. Boğalar kırmızı bayrağı görünce sinirlenir. O da bunun gibi. Mesela bak böyle bir fake attım abi. Hemen buraya doğru gitti. Yani bunu aslında çok rahat kandırabiliyorsunuz. Ama bir şey diyeyim mi? Bayağı bir rahatsız ediyor. Yani normal geyikten daha rahatsız edici. Bunun da adı herhalde geyik değil de keçidir. Çünkü bildiğin keçi bu. Evet ve herhalde birazdan mega kültisti spawn edecekler. Çünkü hazır mısınız dedi. Evet ve bu arada spawn olduktan sonra silme ihtimali yokmuş. Yani mecbur kesmek zorundayız. Bakalım bence ben kesebileceğimize inanıyorum. Biz yaparız abi, zaten basittir. Direkt sizi doğduğunuz gibi öldürebilir diyor bu arada. Bir şey değil mi? Eğer böyle bir şeyse bayağı güçlü herhalde. Tek atıyor olabilir. Bir dakika. Çok korkmaya başladım şu anda. Ne geliyor acaba? Aha işte geliyor bak. Yeni mega saldırganlar geliyor. Yani umarım güçlü değildir. Geçen güncellemedekiler güçsüzmüş. Şu anda daha da güçlendirmişler. Yani geçen admin eventine katılamamıştık. Geçen admin eventinde spawn olmuş bu ve biz geçen admin eventine katılamamıştık ama bu sefer hem çok daha fazla güçlendirmişler hem de ne oluyor bir dakika. Geri sayım yapıyor, bu ne? Şu an otuz diyor, ne oluyor abi bir dakika saldırabiliyorum. Dur abi bu ne? Bu çok güçlü. Hayır bu ne?
Abi bu inanılmaz güçlü. Bir dakika. Şu an full kunai spamlıyor, bu ölmüyor. Hayır abi bu ne? Bu harbiden çok güçlüymüş. Bu ne? Daha yarı canını çeyrek canını bile gelemedim. Bu inanılmaz güçlü bu arada. Ben bunu kesemem gibi. Bu bana umarım yukarıda olduğum yerden vuramıyordur. Şey vurmayı deniyorum. Abi bir şey mi? Bu ne? Çok zor bu. Dur dur dur. Abi hala vuramadım. Yarı canına indi. Aha dur. Abi gelme. Gelme. Gelme lütfen gelme. Abi bu ne? Ne yapıyor şu an? Yukarı dua ediyor. Aha dur, bize doğru geliyor. Bize doğru geliyor. Hayır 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 hayır. Abi bu ne devasa bir şey bu. Hayır git buradan. Git buradan. Kaç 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 kaç. Tamam. En azından koşamıyor, o yüzden kesebiliyorsunuz ama çok yükseğe zıplıyor. Ve benim kunaylerim bunu kesmeye yetecek mi? Hayır. E, pompalı mermisi ver de ben bende pompalı yok. Bende pompalı yok. Pompalı olsa çok rahat kesersin aslında, bunu da ben kunay ile kesmeye çalışıyorum. Can çekişiyorum şu anda. Yarı canına kadar indirdim bu arada aslında. Yani bayağı bir kunayı harcadım. Yaklaşık iki yüz tane kunayı harcadığınız zaman yarı canını indirebiliyorsunuz. Bu da size öyle bir bilgi olsun. Ama hala ölmüyor sağ olsun. Harbiden bayağı güçlüymüş. Bunu gerçek oyuna sakın eklemesinler bu arada. Yani çok büyük bir boss fight falan olarak eklesinler. Çünkü gerçek oyunda bunu kesmek neredeyse imkansız. Çok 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 zor. Bir de mesela bir yere çıkıp vesaire de saldıramıyorsunuz. Mecbur ona kendinizi kovalatmak zorundasınız. Ama mesela her yere zıplayabiliyor, her yere vurabiliyor. Çok güçlü bu ya. Baksana bütün kunaylarımı harcadım. üç yüz tane kunay harcadım ve çeyrek canı anca geldim. Hayır. Geyik gider misin? Geyik gider misin? Geyik geliyor bir de yanda. Abi hangi birinizle uğraşacağım ya? Kes şunu kes. Geyik sen de dalsana. Beraber saldıralım buna. Abi ölmedi. Hala ölmedi. Hayır. Git git git. Bir dakika gider misin? Gider misin? Ölürsen bir daha doğma hakkım olmayabilir. Dur dur git. Şöyle uzaylı sırayla sıkacağım. Vur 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 vur. İnsanlar kolay diyor buna. Bunun nesi kolay? Kardeşim siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Bunun nesi kolay? Öl artık lütfen öl. Lütfen öl. Bana doğru geliyor. Hayır, on beş tane mi spawn edecekmiş? Ne? Hayır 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 hayır. Sakın on beş tane spawn etme. Sakın. on beş tane bundan ne? Oh tamam, şaka yapıyormuş. Tamam bayağı bir korktum. on beş tane spawn etse ben daha bir tanesini daha zor kestim. Kesemedim hatta, hala ölmedi. Öleceğim mi artık kardeşim? Ha, öleceğim mi? Öleceğim mi? Bir gün ölmeyi düşünüyor musun? Öl artık. Aha sonunda öldü. Sonunda öldü. Oha, cesedini de aldım. Bunun cesedi var ya devasa bir şey. Şuna baksana, ben bunun üstüne çıkarak bug yaparım oyunda. Şuna bak abi, buglanıyor zaten cesedi. Devasa bir cesedi var. Yeni boss'u da kesmiş olduk görün bakın, böyle bir devasa. Neydi bu? Cultist boss. Ama bence bunu oyuna ekleyebilirler bu arada. Çünkü güzel bir şey. Bu arada zaten birazdan admin eşyanı verecekmiş. Tek atan baltayı versin de ben oyundaki her şeyi bir yok edeyim. Aha bak, admin silahı ve admin baltası verdi. Bir dakika, ben bu admin silahını bilmiyordum. Bu ne yapıyor? Bir dakika, onu denemek istiyorum. Benim bildiğim bu admin silahı bütün moblara tek atıyor. Yani bildiğiniz üzere tek atan balta vardı. Bir de tek atan silah var. O da gördüğünüz gibi bu. Mesela bak kurt var burada. Hop bir tane vurdum. Aa tek yemiyor. Daha fazla mı vuruyor? Galiba daha fazla vuruyor. Tek atmıyor çünkü. Ve mermisi sonsuz bak. Sonsuz bir şekilde sıkabiliyorsunuz. Şöyle geldim mesela bak, iki vuruşta kurtları kesebiliyorsunuz. Ve abi çok iyiymiş bu. Sonsuz sıkan silahımız var. Bayağı iyi bu arada. Şuna bak, her yeri tarayabiliyorum. Ta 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 ta. Abi mükemmel bir şey. Bildiğiniz üzere modlu oyunda böyle bir silahımız vardı ve şu an gerçek oyunda var bu. Abi ne kadar güzelmiş bu. Ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Yani spawn edeceğim vesaire vesaire diyordu ama herhalde ben de oyun bug'a giriyordu. Ben hiç deneyememiştim bunu ve ilk defa deniyorum. Mesela bak ayı kardeş gel bakayım. Ta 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 hop ayı öldü, gördünüz mü? Ayı artık yok. Hop bak bu ayı da artık yok. Abi bayağı iyiymiş bu arada. Hazır gelmişken çocukları da kurtarayım bari. Şu an mesela iki tane mega kültist spawn edecekmiş. Tamam basit abi ya. Şu an iki tanesini o kadar rahat keserim ki bu admin silahıyla çok kolay. Hatta admin baltası benim bildiğim tek atıyor. Yani direkt tek atacaktır. O yüzden direkt admin baltasıyla da vurabilirim de ben gideceğim silahla keseceğim, biraz eğlence olsun.
Hem de bu sefer iki tane spawn etti, bakalım kesebilecek miyiz? Şu an zaten base'deki hasarına yetişemedim de her türlü keserim. Yani admin silah inanılmaz iyi. Gelin abi mesela bak. Aha vurmaya başlıyorum. Abi çok iyi. Bayağı iyi bu arada. Ta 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 ta. Hemen hızlı bir şekilde vurabiliyorum zaten. Ama bir dakika abi yavaş yavaş bana doğru geliyor. Gider misin kardeşim, gider misin? Bir sonraki hafta daha güçleneceklermiş bunlar. Yani daha güçlü olacakmış. Eğer bir sonraki haftada admin eventine girmemi istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Hemen bunu da kestik abi ikinci defa. Gel kardeşim seni de keselim. Admin baltası acaba tek atıyor mu ya? Çünkü benim bildiğim bunlar tek atıyor. O yüzden yakınına girmek istemiyorum. Admin baltasıyla hiç risk almaya gerek yok. Şöyle silahla kesmeye devam edelim biz. Zaten birazdan elmas yağmurunu da yapacak. Bedava elmasımızı da alırız. yirmi otuz tane elmas da dağıtırlar. Oh mis. Çok güzel abi. Hem bedava eşya deniyoruz hem bedava elmas alıyoruz. Vallahi çok iyi bir oyun. Bu arada her hafta toplam yirmi tane elmas veriliyormuş. Yani mesela her hafta oyuna girseniz hiç elmas kasmakla uğraşmasanız bile beş eventte mesela uzaylı klasını vesaire alabilirsiniz. Uzaylı klası da oyunun en iyi klaslarından biri. Yani en mantıklı klaslardan biri. En iyi klas diyemeyiz de bayağı mantıklı kullanması. Bu arada şu an base'de üç tane devasa bu kültistlerin cesedi var ve hepsi oynuyor abi. Bu nasıl bir şey ya? Yani nasıl bir bug bu? Baksana hepsinin kafası vesaire oynuyor. Oyunum umarım laglanmaz. Hatta ben bunları yaksam mı ya? Ben bunları ne olur olmaz yakayım. Hatta bir dakika. Bunlardan iki tane vardı. Bir tanesi kaybolmuş. Nereye gitti? Kaybolmuş bu arada. Bug'a girmiş. Üçüncüsü kaybolmuş. Tamam neyse bunları yakalım hemen hızlıca. Aha bu arada bak şu anda mesela elmas yağmuru oluyor gördüğünüz gibi. Zaten bu eventi biliyorsunuz. Böyle bir elmas fırtınası oluyor ve etrafta böyle elmaslar yağmaya başlıyor gördüğünüz gibi. Birazdan on on beş tane elmas gökten yağmaya başlayacak. Aha gördüğünüz gibi geliyorlar. Bayağı bir elmas aldım şu anda. Kaç tane olduğunu sayamıyorum. Siz sayarsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Toplam yirmi tane verilmiş olması lazım. Bakalım kaç tane veriyor bu. Herhalde on beş tane vesaire aldım. Çünkü on beş tane verdi. Bir de başta beş tane dağıtmışlardı. Toplam yirmi ediyor işte. Aha ve daha fazla elmas vereceklermiş bu arada. Daha fazla elmas geliyor dedi. Abi bir şey mi? O zaman bunlar yirmiden fazla elmas dağıtıyor. Çünkü yirmi tane elması geçti bence şu anda. Hala elmas dağıtmaya devam ediyor. Bir on yirmi tane elmas verseniz aslında güzel olur. Bedava elmas sonuçta. Oh mis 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 yağıyor abi bak. Mesela tek seferde kaç tane yağıyor? Galiba sekiz tane yağıyor. sekiz tane geldi çünkü. Ve fırtına hala bitmedi bu arada. Acaba bir tane daha sekiz tane daha mı dağıtacaklar? Çünkü fırtına sona ermedi görünün bakın. Az önce de sona ermemişti ve sekiz elmas daha gelmişti. Herhalde bir sekiz elmas daha gelecek. İşte dediğim doğru çıktı. Birazdan birkaç tane daha elmas verecekmiş. Zaten birazdan gelir onlar da. Bedava elmasımızı da alıyoruz abi. Çok güzel. Vallahi bu eventlerin en iyi yanlarından biri bu. Hem bu admin eşyalarını deneyebiliyoruz hem de bedava elmas alıyoruz. Baksana yine bedava elmaslarım geldi abi. Buradan da bir beş altı tane elmas almışızdır. Ben doğru hatırlıyorsam yirmi yedi elmasla mı on elmasla mı ne girdim oyuna ve otuz yedi elmas almış olabilirim. Ya otuz yedi ya da otuz beş, bayağı bir elmas dağıtıyorlar yani. yirmi elmas dediğine bakmayın, daha fazla dağıtıyor. Mesela otuz beş elması kasması yaklaşık olarak size bir iki yüz saat vesaire sürecek. Gidin abi event saatinde oyuna girin. Bedava elmas alın. Hiç elmas kasmakla da uğraşmayın. Zaten oyundaki pahalı klasların çoğu boş. Yani mesela örneğin bu neydi? Bende olan klas. Şu Dart Goblin klası mesela bence çok boş. iki yüz elmas asla değmez bu klasa. Bu klası almanıza gerek yok. Ben zaten sizler için deneyimledim. Onun yerine gidin abi uzaylı klasını alın ya da gidin paranızı biriktirin, cyborg alın vesaire vesaire. O klaslara harcarsanız daha mantıklı olur sizler için. Şu anda mesela bak spawn etmeye devam ediyor. Ben en son başladığımda yirmi yedi idi bak. Bu event başladığında yirmi yedi idi. Yani şu hortum çıktığında yirmi yedi idi. Şu anda otuz beş tane direkt dağıttılar. Bir de ondan öncesinde dağıtanlar var. Oh mis. Çok iyi abi. Aha bu arada bak saldırganlar yine saldırıya gelmiş. Oğlum siz hayırdır ha, ben adminim ha. Admin baltam var benim. Hop tek. Hop tek. Abi bu admin baltası da çok iyi bu arada. Sizce hangisi daha iyi bu arada? Admin baltası mı daha iyi yoksa admin silahı mı? Keşke admin silahını da böyle bir devasa yapsalardı. Çünkü bakın admin baltası böyle devasa ve oyundaki her şeyi tekleyebiliyor. Zaten bunu biliyorsunuz. Geldik mesela ağaçların hepsini lakur lukur tekleyebiliyoruz.
Admin silahının özelliği de bildiğiniz üzere uzaylı silahının da aynı ama bekleme süresi yok ve şarjı yok. Mesela direkt tarayabiliyorsunuz ve daha fazla hasar vuruyor. Son iki tane daha elmas vereceklermiş ve event sona erecekmiş. Hemen şöyle iki tane daha elmasımızı aldık ve bu eventte bayağı bir elmas da kasmış olduk. Artık elmas eventi sona erdi diye düşünüyorum. Evet ve dediğim gibi event sona erdi ama event bitmeden önce ben şöyle bir şeyler denemek istiyorum. Çünkü bildiğiniz üzere beş dakika sonra oyuna tam güncelleme gelecek ve bu serverden atılacak herkes. Şöyle gideceğim abi, şu admin silahıyla bu yeni gelen mamutu ne kadar sürede kesebildiğime bakacağım. Abi direkt kesebiliyorum bu arada. Bayağı iyi ya. Yeni güncellemede gerçekten güzel şeyler gelmiş. Bakın mesela böyle özel bir yer gelmiş. Burada özel sandıklar vesaire var. Ekstra sandık yeri gelmiş. Bu da demektir ki aslında yeni eşyaları daha kolay bir şekilde bulabileceksiniz. Hatta almadığımız bir eşya var mı? Şöyle bir bakayım, şu anda yok herhalde. Bir de bu Cultist King Mace diye bir şey var. Bu acaba nereden çıkıyor? Görün bakın şu an bunlara iki atıyor ve daha yavaş vuruyor. Yani bildiğiniz üzere şu adamın elindeki tokmak var ya, ondan birazcık daha iyi. Şurada mesela mamut var. Mamut'a hemen gelelim abi, tekleyelim. Direkt öldü gördüğünüz gibi. Çok iyi. Ve bu yanmış mamut direkt kestiğinizde bu arada direkt pişmiş et olarak çıkıyor. Yani pişirmenize gerek kalmıyor. Direkt bu yanmış mamut olduğu için direkt pişmiş et geliyor size. Bu da güzelmiş yani, bunu da beğendim. Eğer mesela yemeğiniz yoksa ve merminiz bolsa abi gidip mamutu kesebilirsiniz. Zaten mamuttan gelen yemekler bildiğiniz üzere bayağı iyi. Kaburga vesaire sizi bayağı bir dolduruyor. Şöyle bakayım, sandık açmaya devam edeceğim. Belki oyuna yeni bir eşya falan gelmiştir. Aa bu ne? Scorpion Shell diye bir şey gelmiş. Bu ne? Aa bir dakika, ben bunu yeni görüyorum. Yeni bir şey gelmiş oyuna, Scorpion Shell diye. Bu ne abi, yeni bir şey gelmiş oyuna. Bak bunları bilmiyordum ben. Acaba bunda ne yapılıyor? Buradan herhalde bir yerden craft yapılıyor. Acaba şu haritadaki tamirci yerinde olabilir mi? Bir dakika, oraya gitmek istiyorum bir. Şöyle gördüğünüz gibi her kestiğinizde bir tane kabuk çıkıyor. Ama bu kabuğun ne işe yaradığını tam olarak anlayamadım. Yani bakın mesela geldi abi buraya. Hop şunu kestim. Aa bu sefer kabuk çıkmadı bu arada. Bana niye o kadar fazla kabuk çıktı o zaman anlamadım. Acaba admin silahıyla kesiyorum diye olabilir mi? Çünkü admin silahı büyük ihtimal şansı da arttırıyor diye düşünüyorum. Kestim mesela, yo yine çıkmadı. Bu neye göre çıkıyor? Bir dakika, ben ölmem değil mi ya? Şunu kestim mesela, abi öleceğim bu arada, canım çok az kaldı. Bir dakika yemeğimi yiyeyim abi. Ben uslu uslu o tamirci yerine gideyim. Acaba bu ne işe yarıyor? Buna kask vesaire mi yapılıyor? Bak eğer kask yapılıyorsa gerçekten iyi bir şey olmuş. Evet bu arada şu anda içerideyim ama canım bir olduğu için umarım ölmem. Çünkü canım bir. Yani ölürsem işim çok sıkıntı. Zaten birazdan kurt spawn edecek. Yani başıma spawn ettiği kurttan bir hasar yedim mi ölebilirim. O yüzden yani can veren bir şeyim de yok. Baksana benim neydi bu, bandajım falan da yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Dur bakayım. Umarım başıma kurt falan spawn etmez. Şöyle geldim abi, bunların hepsini attım. Bir tane eksik kaldı. Hemen onu da şöyle şuraya atalım. Bakalım bir şey yapılabiliyor mu burada? Şöyle bir craft item dedim. Bakayım. E, ay, evet yapabiliyor bak. Infernal Helmet diye bir şey yapabiliyor. Kültist kralının e, boynuzu lazım diyor. Aa beni oyuna attı. Hayır. Maalesef onun ne olduğunu tam olarak inceleyemedik ama zaten güncelleme videosunda onu inceleyeceğiz. O yüzden hiç dert etmeyin. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.